Beyler birileri geliyor. Hadi oğlum taş mı tutuyorsun sen?
Yok be ya, ne taş tutması? Al işte oynuyoruz.
Abicim satranç mı oynuyoruz ya? Bir hızlı ya, bir çıtır.
Buraya bakın bir. Zühtü yok mu?
Zühtü yok, okey oynuyoruz biz.
Üç kişi okey mi oynanır lan? Ne iş dönüyor burada? Zühtü nerede?
Aa, bak lan doktor. Şş, herif ne diyor, üç kişilik okey mi olur diyordu.
Yo, üç kişi de oynanırdı aslında. Bir şey söyleyeceğim. Gel otursana. Dördüncümüz eksik ya. Gelsene. Dördüncü.
Adamı hasta etme birader. Zühtü nerede onu söyle.
Dadaylı, bak sen şimdi dönebilirsin ha.
Ha, dönebilirim. Değil mi?
Dön oğlum, dön, çakacağız işte.
Nasıl çakacağız ya?
Okey. Şimdi malı nereden alıyorsunuz? Deponuz nerede? Bu soruların cevabını vermek için otuz saniyem var.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Benim için kim olduğun önemli değil. Ne söyleyeceğin önemli.
Aa!
yirmi saniyem var. Depo nerede?
Rusyalı'nın peşinize düşmeyeceğini mi zannediyorsun? Kimin malını çaldığını dikkat edin.
Sen düşün. Ben sıkmaya devam edeyim o zaman.
Aa! Ah, ah, ah.
on saniye. Bundan sonraki mermi kafana gelecek. Haberin olsun. Depo nerede?
Beni öldürürsen kim öğrenecek sana deponun yerini?
Sıradakini getirin. Getir. Tamam abi tamam. Bir şey yapmayın, söyleyeceğim. Buradaki asıl mesele şu beyler. Sizin sattığınız o bok yüzünden gencecik bir kız öldü. Ve belki de bizim tanımadığımız daha birçok genç. Hepsi de hayatının bağrındaydı. Hepsi yaşamayı hak ediyordu. Ama siz hak etmiyorsunuz. Depoya gidiyoruz.
Ee, burası boş oğlum. Lan herif yine kekledi bizi be. Burası depo değil ki. Ya da önceden baskın yapacağımızı uyanıp boşalttılar.
Bu ne lan böyle orta gibi?
Dur bakayım lan ben.
Dadayla bırak, insanın başına ne gelirse meraktan gelir Dadayla. Hadi çıkalım. Ya oğlum bırak şunu.
Oğlum bir dur ya.
Ya oğlum dur.
Ne dırdır ettiniz ya? Ha burada şey var lan. Ne lan bu?
Üçün biri. Lan lan.
Lan bunlar hakikaten malın önde gideni ya. Şşş. Lan üç salaklar. <laughs> Durun lan hemen silahınıza sarılmayın aranıza küfredilmiş gibi. Ertan ben Ertan. Ne haber, buldunuz mu malı? Ben buldum. Üçü de karşımda duruyor. <laughs>
Ertan. Bak sen bile bu kadar kötü olamazsın. O sattığın uyuşturucular yüzünden bir sürü genç hayatını kaybetti.
Hmm. E obezite de öldürüyor be Serhat'cığım. Ne yapacaksın? Ha? Ekmek fırınlarına baskın mı yapacaksın? Lan harbiden bak ha. Sen yarın öbür gün fırıncılara da savaş açarsın. Serhat'cığım bu ticaret, anladın mı? Arz talep meselesi. Biz kimseye silah zoruyla uyuşturucu satmıyoruz. Kendileri geliyor, yalvarıyorlar kullanacağız sat bize diye.
Ertan, kafayı mı yedin? Unutma oğlum, senin de bir çocuğun var. O da bir gün büyüyecek, kocaman adam olacak. O ölen insanların yerine umudu koysana.
Lan bir kere de dramaya bağlama be. Bir kere de olsun ağaca değil ormana bak, ormana.
Bak sana son bir fırsat. Hadi gel. Yol yakınken dön. Ortağım ol benim. Yemin ediyorum var ya paraya para demezsin ha. Tutturmuşum bir iyi adam kötü adam muhabbeti. Yanında iki tane sakallı geri zekalıyla grav gravcılık oynuyorsun orada. Ha hoş, gerçi sizin gibi mallar olmasa bu işin bu kadar eğlenceli olmaz.
Lan! Lan! Ulan erkek sen buraya gelsene. Lan buraya gel, yemin ediyorum senin kafanı kesip ellerine vereceğim.
Dinime küfreden bari Müslüman olsa. Ulan siz değil miydiniz efil efil saklanan ha? Ama ne demişler doğru tabii. Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır, onda birisi de saklanmaktır. Seviyor musunuz atasözlerini?
Ulan Ertan, o malları nereye saklarsan sakla bulacağım. Duydun mu beni? Cehennemin dibine saklasan da bulacağım. Hepsini senin üstünde kullanacağım.
Hmm, kullanırsın kullanırsın, çok korktum. Neyse bugün bana istediğin kadar sallasana izin veriyorum. Hiç benim keyfimi bozamazsın. Hazır sizin gibi üç tane malı bulmuşum, <laughs> eğlenmem lazım.
Hadi çıkalım buradan ya.